Günlük bunlardan tüketin. Vücut hani direnci arttırıyor. Biz bunu yaptık.
Vücut direncini arttırdığı için evet.
Benim arkadaşımın çünkü çocuğu sırtına soğudu, genelde bunlardan tüketti. Bozuk söylemiş, onlar da Mürverin taze tüketimi yok, kesinlikle hani işlenmesi gerekiyor.
Kapalı su var mı? Şimdi şey peki mürverden İçerisinde ne var dedim?
İşlenmesi var.
Yani diyelim ısıl işlemden geçmesi gerekiyor.
Evet, ısıl sarımsakla birlikte hazırlanmaya başladı. O yüzden ısıl işlem görmesi gerekiyor. Daha çok işte ne?
At.
Ay ama orada ot var. Şuraya toplasalardı.
Şöyle.
Büzüşmüşler.
Kalın canım. Toprak kireçli ya.
İle kapattık. Çiçeklenme döneminde zarar görmesinler diye.
Evet.
Çünkü geçen sene çok büyük zarar verdiler. Mavileyenle mücadele etmeye çalıştık. Bir de biz şunu belirtelim. Kesinlikle ilaç kullanmıyoruz.
Evet.
Su verdik. Hasata yakın zaten suyun bol verilmesi gerekiyor ki meyve tam iriliğini kazansın. Büzüşmeler olmasın.
Teşekkürler.
Toplayalım mı bunu şimdi? Topluyoruz değil mi mecbur?
Yani birer tane toplanacak ama bugün değil.
Toplanacak zaten.
Bir şey
Yo topla.
Ha, bugün sonrasında bunu ne yapacağız ya?
olmaz. Bunların
Yani
sularını
Güzel. Tam tutun abi öyle.
bence şunu vereyim.
şöyle salkım.
Böyle salkım salkım. Lan boğulacak.
Evet, biraz boğuluyor.
Ya niye su getirmedin önce? Şimdi 3 çeşit, 4 çeşidimiz var. Ne zaman kurmuştuk bunu? Lan burada sürgün de yok ki. Nereden çelik alacak?
Durumu kapat. Mürver. Bu taraf da güzel. Buradan da alabilirsiniz. Yaparsınız. Evet, burada çeşit var.
Projemiz Aronya Mürver Adaptasyonu projesi. Bu proje Türkiye'de 4 lokasyonda deneniyor. Malatya, Yalova, Tokat ve Tekirdağ. Projemizi bakanlığımızın TAGEM Genel Müdürlüğü, projenin finansmanını TAGEM Genel Müdürlüğü yapıyor. Biz de Malatya lokasyonu olarak burada parselimizi 2017 yılında kurduk. Şu an işte 2021 yılındayız. Bu sene tamamlandıktan sonra seneye inşallah bunun sonuçlandırmış olacağız. Şu anda Aronya Mürver parselinde bulunuyoruz. Mürver'den biraz bahsedecek olursak Mürver Avrupa kökenli, anavatanı orası. Mürver şu anda 2017 yılında kurulmuş bir parselimiz var. Bu da şu anda 2 yıldan beri ürün alıyoruz. Mürver hakikaten bu bölgeye çok uyum sağlayan bir bitki oldu. Onu gözlemledik. Üzerinde bu sene de bayağı bir ürün toplamayı bekliyoruz. Tabii mürverin Aronya'dan farkı, mürverin içerisinde taze meyvede bir siyanür bulunduğunu biliyoruz. Bunun da ısıl işlem görmeden tüketilmesi sağlık açısından sıkıntılı. O nedenle özellikle sanayide işlendikten sonra zaten şu anda piyasada kara mürver kapsülleri, tabletleri bulunuyor. O anlamda özellikle ilaç sanayinin, sağlık sanayinin kullanılacağı bir ürün. Biz parselimizde yaptığımız çalışmalarda mürverin gayet iyi uyum sağladığı, bölgeye çok iyi adapte olduğunu gördük. Meyve verim açısından da çok iyi değerlere sahip bu meyve. Dolayısıyla Bölgeye tavsiye edebileceğimiz bir meyve türü diyebiliriz. Öncelikle Aronya, Kuzey Amerika'nın anavatanı Kuzey Amerika olan bir bitki. Soğuklara oldukça dayanıklı. Kış soğuklarına, ilkbahar geç donlarına, -40'lara kadar dayanabildiğini biliyoruz. Bölgede tabii toprak yönünden biraz seçici bir özelliği var. Özellikle kireçli topraklara gördüğümüz kadarıyla çok uyumlu değil. Ama kireci düşük yerlerde çok rahat bir şekilde yetiştirilebilecek bir bitki. Çalı formunda hızlı gelişen, erken meyveye yatan, meyveleri salkım şeklinde siyah. Aronya meyvesinin özellikle antioksidan içeriğinin yüksek olduğunu biliyoruz. Vitamin ve mineraller yönünden zengin bir meyve türü. Hem yaş olarak hem kuru olarak tüketime uygun bir meyve türü. Birim alana dediğim gibi çok sayıda bitki dikme şansımız var. Sık dikebiliyoruz. Yani sıra arasını 2-2,5 metre, sıra üzeri 1,5 metre mesafede dikebiliyoruz. Çalı formunda olduğu için de yıllık budamalarla meyveye erken yatırabiliyoruz. Ve daha sonraki yıllarda da verim budaması yapmak şeklinde dönümden alacağımız, dekardan alacağımız verim miktarını arttırma şansımız var. Gayet güzel, uyumlu bir meyve. Dediğim gibi özellikle de sağlık çalışanlarının yapmış olduğu çalışmalara baktığımızda da özellikle kemoterapi hastalarının kemoterapiden sonra kullanımında vücut direncini arttırdığını gözlemlemişler. Bunun gibi özellikle vücut direncini arttırmada, zayıf bünyeli insanlarda fayda görüldüğü söyleniyor. Bu şekilde yayınlar var. Tabii yaptığımız çalışma bölgeye adaptasyon çalışmasıydı. Önümüzdeki sene proje sonlanmış olacak. Şu an için iyi gidiyor. Mürver'in ve Aronya'nın dediğim gibi bazı eksileri olmasına rağmen şu an için bölgede uyumlu olarak önerebileceğimiz meyve türleri arasında geçiyor.